Tekno Güvenlik kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda Hometech Alfa yedinin kutu açılımını gerçekleştirmiştik. Sizden gelen istekler ve yorumlara göre fiyatı beş yüz T L olan Hometech Alfa yedi alınır mı? Bugün bunun cevabını vereceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Evet, kutu açılımını izlemediyseniz i butonundan izleyebilirsiniz. Şimdi Hometech Alfa yedinin teknik özelliklerini öğrenmek istiyorsanız açıklamalara bakabilirsiniz. Yine de biraz kabataslak söyleyelim. Tabletimizin iki gigabayt RAM'i bulunuyor. otuz iki gigabayt hafızası, üç bin beş yüz amper pil kapasitesi, iki megapiksel arka ve sıfır nokta üç megapiksel de ön kamerası bulunmaktadır. Bu videoyu biraz geç atmamın sebebi tableti bir hafta boyunca kullanıp iyi ve kötü özelliklerini öğrenip videoda size anlatma gayesidir. Şimdi tabletimizin iyi özelliklerini sayacak olursak ilk başta fiyatına göre bence güzel performans veren bir tablettir. Bir hafta boyunca Eba Zoom'u sorunsuz çalıştırmış ve canlı derslerde bir hata vermemiştir. bin yirmi dörde altı yüz piksel H D çözünürlüğüyle canlı derste görüntü gayet güzeldir. Kutudan Android on olarak çıkması tabletimizin güncel ve uzun ömürlü olduğunu göstermektedir. Ana ekranda E B A'da, Zoom'da bir kasma yoktur. Çok güçlü sistem istemeyen oyunları rahatlıkla oynatabilmektedir. otuz iki gigabayt hafızaya sahip olmasına rağmen otuz iki gigabayta kadar hafıza yükseltmesi yapabilirsiniz. Tabletimizin şarj kapasitesi bir günü ortalama çıkarmaktadır. Tabi bu değer tableti çok veya az kullanmaya göre değişiklik gösterir. Kamerasını merak eden arkadaşlar olur diye kamerasıyla birkaç fotoğraf çektim. Şimdi onlara bakalım. Evet, fotoğraflara baktık ve kamera kalitesini gördük. Şimdi Azatcan takipçimizin isteği üzerine tabletin ekranı nasıl gözüküyor ona bir bakalım. Evet, ekranın da dikey ve yandan görünüşünü gördük. Şimdi gel gelelim tabletin kötü özelliklerine. Bir kere tabletimizin flash'ı yani el feneri yok. Tabletimiz bu sebeple karanlıkta fotoğraf ve video çekmekte kötü. Bu aklınızda bulunsun. Bir diğer kötü özelliği ise tabletimizde bazı oyunlar Play Store'da gözükmüyor. Bu oyunları A P K olarak yükleyip oynayabilirsiniz. Yani bu çok da kötü bir özellik sayılmaz. Şimdi tabletle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videonun devamında sizden gelen soruları cevaplayacağım.
Saygın Geç yirmi dört demiş ki kulaklığı da mı parayla alıyorsun yoksa yanında mı geliyor, acil yazar mısın? Kulaklık kutunun içinden çıkıyor kardeşim. Dilara Deniz demiş ki Eba ve Zoom'u açıyor mu ve kasma ısınma var mı? Çünkü ben de almayı düşünüyorum. Eba Zoom'u açıyor, kasma ısınma yok, alabilirsin.
Mert Esat Yiğit, arkasında kare, tek bir kamerası var. Buket Akdağ demiş ki abi bizim dersler Zoom ve E B A'dan değil Microsoft Team'den alıyor. Microsoft Team'i de tabletimiz destekliyor. Özellikle yükleyip kullanabilirsin. Sim kart takılıyor mu diye çok soran var. Sim kart takılmıyor ama hafıza kartı takılıyor.